O dirildi, o dirildi, aramızda yaşıyor ve o şimdi yaşıyor, o aramızda yaşıyor.
Sevgili dostlar selam. İsa Mesih'in adıyla sizleri sevgiyle selamlıyorum. Çünkü Rabbimiz İsa Mesih'in dirilişini kutlayacağız. Bu diriliş bütün insanlık için çok çok önemli bir mesajdır. Hristiyanlığın odak noktasıdır diyebiliriz. Çünkü İsa Mesih'in doğuşu, mucizeleri, bunların hepsi dirilişin, İsa'nın dirilişine önem veren bir işaretti. Ama esas Tanrı'nın amacı Mesih'i diriltmekle bizleri yeni bir umuda, çürümez, lekesiz, solmaz bir mirasa kavuşturmaktı Tanrı'nın amacı. İşte İsa Mesih'in ölümden dirilişiyle ona iman edenleri bu mirasa kavuşturmuştur. Biz İsa'ya iman edenler bu mirasa ortağız ve büyük bir umudumuz vardır. Biz İsa ile beraber sonsuzca yaşayacağız. Aslında bu haber bütün dünyaya iletilen bir haberdir. Tanrı ikinci Adem'i yani Mesih'i diriltmekle bütün dünyaya bir mesaj veriyor. Herkesi dirilteceğim ve eğer sözümü dinleyenler sonsuz azaba ama dinlemeyenler sonsuz azaba, dinleyenler ise sonsuz yaşama kavuşacaktır. Size bir mesaj okumak istiyorum. Şimdi kardeşler, size bildirdiğim, sizin de kabul edip bağlı kaldığınız müjdeyi anımsatmak istiyorum. Size müjdelediğim söze sımsıkı sarılırsanız onun acıyla kurtulursunuz. Yoksa boşuna iman etmiş olursunuz. Elçi Paulus kiliseye ve Mesih imanlarına bir mesajı var. İncil'e sıkı sarılırsanız kurtulursunuz. Yoksa boşuna iman etmiş olursunuz. Bu sıkı sarılmak nedir? İsa'nın dirildiğine bütün yürekle iman etmek ve İsa'nın ardından gitmektir. Bunun için aslında mesaj budur. İsa'nın dirilmesi yeni bir milattır. Bütün insanlara büyük bir haberdir. Ve biz bu bayramı kutluyoruz ki insanlık ölümde kalmadı. Mesih İsa'da Tanrı insanlığa diriliş umudunu verdi. Aslında okuduğum ayetten size tekrar bir kısa bölüm paylaşmak istiyorum. Paulus burada İsa Mesih'in kitaplara göre diyor. Kitaplara göre Mesih dirildi. Yazılan kitap nüshalarına göre Mesih dirildi. Yani İsa Mesih böyle aniden gelip ben dirildim diye ortaya çıkmadı. Bütün kutsal kitabın temelinde İsa'nın dirilişiyle ilgili kanıtlar vardır. İsa Tanrı'nın daha önceden söylediği sizi ölümde tutmayacağım, dirilteceğim diyen vaadinin yegane temelidir. O yüzden Tanrı'nın bütün vaatleri Tanrı'nın sözüne dayalı olarak gerçekleşmiştir.
Onun için bizim İsa Mesih'e iman etmemiz ve onun dirilişine kabul etmemiz Tanrı sözünün temeline dayanmaktadır. Sizleri bu vesileyle tekrar bu diriliş bayramında bütün yürekle Tanrı'nın sevgisiyle kucaklıyorum. Ve kutsal kitabın dediği gibi ne olur Tanrı'ya bağlı kalın. Bu müjdeye ümitle bağlanın. Yaşamınızı değersiz şeylere harcamayın. Umudunuzu dirilen Mesih'e yöneltin. O zaman Tanrı'nın sağında olan Mesih size olan sevgisiyle sizi de kendisi gibi diriltecek ve görkeminde yanına alacaktır. Ebediyen kendisiyle beraber yaşatacaktır. İsa Mesih şöyle dedi: Bana iman eden de benim olduğum yerde olacaktır. Ve ben dünyanın sonunda gelip onu yanıma alacağım. Böylece her şey son bulacaktır. Her şey son bulmadan Mesih'in bu çağrısına ne olur kulak verelim. Yüreğimiz onun sevgisiyle sevinsin, umudumuz onun verdiği umutla güçlensin ve Tanrı'nın sevinci yüreğimizde egemen olsun. Tekrar İsa Mesih'in sevgisiyle sizi selamlıyorum ve bu diriliş bayramı kutlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın.
O dirildi, o dirildi, aramızda yaşıyor ve o şimdi yaşıyor. O aramızda yaşıyor.